Herkese merhaba. Bir C N C sohbetlerinde daha beraberiz. Bu videomuzda C N C frezelerde kullanılan spindle'lardan bahsetmek istiyorum. Şu soruyla çok karşılaşıyorum son zamanlarda. Bir makine yapacağım. Hangi spindle'ı önerirsiniz? Hangi spindle'ı alayım? E, bu videoda anlatacaklarım bu soruya sizin cevap bulmanızda yardımcı olacağını düşünüyorum. Burada, e, önümüzde bir spindle var. sekiz yüz watt gücünde yirmi dört bin devirde bir spindle, sıvı soğutmalı bir spindle. Bunun üzerinden konuşacağız. Ee, benim daha önceden kullanmış olduğum ya da karşılaştığım spindle'larla ilgili de bazı, e, kısa videolar çekmiştim. O videoları da buraya ekleyerek onlar üzerinden, e, bilgilerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bir makine yaparken bence şu ayrımı iyi yapmak gerekiyor. Bu makine, e, hobi amaçlı mı kullanılacak bir makine olacak yoksa profesyonel, yani ticari bir iş mi yapacak? Buradaki ayrımı da bence şöyle yapmak gerekiyor. Yaptığınız makinayı her gün beş saat, altı saat, yedi saat ve, e, bir haftanın beş günü boyunca aylarca mı kullanacaksınız? Yani ticari bir ürün mü üreteceksiniz sürekli? Yoksa haftada bir gün, haftada bir saat ya da günde yarım saat gibi böyle hobi işlerinde mi kullanacaksınız? Bu spindle seçiminde makinenin mekan-, mekaniğinde kullanılacak malzemeler için çok önemli. Çünkü bir makine durmadan iki saat, üç saat çalışacaksa ona göre yapılmalı ya da bir hafta boyunca her gün çalıştırılacaksa ona göre yapılmalı. Haftada bir gün çalıştırılacaksa da ona göre yapılmalı. E, bu konuda spindle'ı, e, üzerinden konuşalım. Eğer makine ticari olarak çalıştırılacak ise bu spindle saatlerce çalışacaksa mutlaka ama mutlaka sıvı soğutmalı spindle olması gerekiyor. Bu gibi. Bu tabii ki böyle saatlerce ticari bir ürün olmayacak ama, e, biz bunu sıvı soğutmalı spindle olarak seçtik. Bu yine, e, elektronik kart üretmek için bir arkadaşıma yapacağımız bir C N C frezede kullanılacak. E, sekiz yüz watt düşük bir güçte seçtik. Sıvı soğutmalı seçtik. Sıvı soğutmalıların gürültüsü de az oluyor hava soğutmalılara göre. Bu da yine, e, göz önünde bulundurulabilecek kriterlerden biri olabilir. Gürültü. Hava soğutmalıların arkasında bir fan var ve biraz fazla ses çıkartıyor. Birazdan çalıştırırız. Bunlar biraz daha az ses çıkartıyor. Sıvı soğutmalı dediğim gibi burada, e, sıvıların giriş ve çıkışları var. Ve, e, niye uzun süre çalıştırılacaksa sıvı soğutmalı olsun dedim. Çünkü hava motoru yeterince, e, soğutamayabilir. Mesela bir kabartma yapacaksınız ahşap üzerine. iki saat boyunca çalışması gerekiyor hiç durmadan makinanın. iki saat boyunca hava, e, motoru, spindle'ı yeterince soğutmayabilir. Ama, e, sıvı soğutmalıda bir de sıvı bunu soğutuyor ve sıvıyı da ayrıyetten soğutan aktif bir sistem var.
E, bir radyatörden geçiyor o sıvı. Üzerine fan olur ya da başka e, elektrikle e, yapılan bir soğutma olabilir. O sıvı soğuyor. Soğumuş sıvı buradaki sıcaklığı alıp tekrar o sıcaklık soğutuluyor. Tekrar motora geliyor gibi yapılan e, şekilleri var. Onun için eğer makine e, uzun süre çalıştırılacaksa, yani hiç durmadan iki saat üç saat çalıştırılacaksa benim e, tercihim mutlaka ama mutlaka sıvı soğutmalı olur. Onun dışında yine güçten bahsedelim. Bu sekiz yüz watt dediğim gibi elektronik kart üretilecek. E, alüminyum işlenebilir bununla. Kompozit malzemeler işlenebilir. Plastik, ahşap vesaire işlenebilir. sekiz yüz watt e, çok büyük bir problem yaratmayacaktır. Dediğim gibi bu makine biraz daha hobi amaçlı. Eğer profesyonel ticari bir ürün olacaksa sekiz yüz watt az kalır. bir buçuk kilowatt hatta iki kilowatt daha uygun olacaktır. Şimdi bir de e, spindle'ların üzerinde R P M değeri var. Yani dönme, dakikada dönme devir sayıları var. Bu yirmi dört bin devirli bir e, spindle. on sekiz bin, yirmi bin gibileri var. Bence yani e, çok spesifik bir iş yapılmıyorsa on sekiz ile yirmi dört arasında çok büyük farkların olacağını düşünmüyorum. Ben kendi cihazımda bile on on iki bin devirlerin üzerine çok fazla çıkmıyorum. Ben ekseriyetle alüminyum işliyorum tabii. Daha farklı ürünler işlenecekse belki devir de önem arz edebilir. Bu konuda çok hani, e, elle tutulur bir bilgi veremem ama dediğim gibi on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört bunlar tercih edilebilir. Şimdi bir de bence en önemli konulardan biri bu olacaktır. Spindle'ın salgısı. Spindle'ların ucuna takılan takımlar üzerinde oluşan salgı bence en önemli konu spindle'larda. Ee, benim makinamda mevcut kullandığım küçük, e, dik işlem merkezinde ilk yaptığımda bir, e, yerli hava soğutmalı bir spindle tercih etmiştim. Onun salgısı çok çok fazlaydı. Ondan sonra da şu görmüş olduğunuz spindle'ın biraz daha, e, büyüğünü, bir buçuk kilowattlık olanını şu an kullanıyorum. Bunun salgısı çok makul seviyede ve alüminyumu <clears throat> çok çok rahat işleyebiliyor. Eğer spindle'ın takımında salgı oluşursa, ahşap işlenecekse ahşap çok büyük problem olmuyor. Zaten, e, benim kanalımdaki videolar arasında da var. Büyük işleme alanlı bir makine yapmıştım. E, <clears throat> bütçesini düşürmek adına el frezesi taktık spindle yerine ve salgısı çok çok fazla el frezelerini. Ama ahşap işleyeceği için hiçbir problem yaratmıyor. Çünkü ahşap muazzam hassasiyette olmasına gerek yok. Birbirleriyle çalışacak, e, dişli vesaire yapmıyoruz. Yapsak bile yani ahşap, oyuncak ya da bir, e, Farklı bir amaçla yapılır, yani bir makine parçası gibi olmaz. Onun için ahşap işlenecekse salgı çok çok önemli değildir. Ama metal işlenecekse, alüminyum olsun, yumuşak metaller ya da yumuşak e, çelikler, mutlaka salgı çok çok düşük olmalı. Benim dediğim gibi ilk makinamda e, Forza spindle vardı ve salgısı çok büyüktü. Hava soğutmalı alüminyumu işlerken acayip bir titreşim oluşturuyordu. Çünkü kesici takım salgılı dönerse alüminyumu kesmenin yanında bir de ona çarpma yapıyor. Dolayısıyla muazzam bir titreşim oluşuyor. Bu e, hem takımı köreltir, kesici takımı, hem kestiğiniz parçanın yüzey kalitesini çok düşürür. Hem de makineyi sarstığı için gevşemelere de çok fazla yol açacağını düşünüyorum. Onun için metal işlenecekse salgı mutlaka ama mutlaka çok düşük olmalı. Bir de şu yanılgıya asla düşülmemeli diye düşünüyorum. Şimdi üreticilerin bazı değerlerini inceliyorum. O kadar düşük salgı değerleri veriyorlar ki tahmin ediyorum bu salgıları e, spindle'ın ucuna taktığımız takımdan değil, spindle'ın bu kafa kısmından ölçü, ölçüyorlar diye düşünüyorum. Çünkü o spindle'ları, o markaları ben gördüm. Bazılarını dediğim gibi videolandırdım. Birazdan üzerinde de konuşuruz. Takımları üzerinde salgıları çok çok yüksek. Yani bence onlar takımdan değil de bu e, pensin girdiği kovandan ya da şuradaki kafa kısmından ölçüyorlar salgıyı. E, siz öyle yapmayın derim. Ucuna kullanacağınız takımı takın. Ya da takım da olmayabilir. Bir e, mil de takabilirsiniz. Güvenilir bir mil. Onun üzerinden de ölçebilirsiniz. Şimdi mesela bunun üzerinden bir ölçüm yapalım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi salgı komparatörümüzü şuraya baş kısmına yerleştirdim. Şöyle hafif çevireyim bunu elimle. Şuradan ben de bakayım. Bakın videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama aşağı yukarı bir çizgiden biraz daha düşük hareket ediyor. Tam bir çizgilik bir sapma yok. Yani bir çizginin altında, bir çizgide bu komparatör saatinde milimetrenin yüzde biri. Şurada yazıyor zaten, o da gözüküyordur. sıfır nokta sıfır bir milimetrenin altında bir salgı var dış yüzeyinde. Şöyle bir daha çevireyim. sıfır virgül sıfır bir milimetrenin altında. Bu on mikronun altında bir salgı olduğunu gösterir. Yani tam beş mikron değil, beş ile on mikron arasında bir salgı var. Bir de yap, üretilen makinalara dikkat edin. Bazıları bir mikron salgı var yazıyor özellikleri arasına. Ben bir mikron olduğunu hiç zannetmiyorum. Yani bir mikron demek şu görmüş olduğunuz salgının on kat daha azı demek.
Şöyle bakın. Şu an bir çizgi değil buradaki salgı ama sanki yarım çizgiymiş gibi. Yani aşağı yukarı beş altı mikronluk bir salgı var burada. Ama bu motoru satarken beş mikronluk salgısı var diye almayın. Çünkü salgıyı buradan ölçmek hiçbir işe yaramaz. Burası kesmiyor e, parçayı. Ucuna takacağımız kesici takım kesiyor. Önemli olan takımın ucundaki salgı. Evet, şu an ucuna ince, küçük, e, daha çok elektronik kart yapımında kullanılacak bir takım taktım. Bu ürünü aldığımızda içinde sadece e, üç nokta on yedi çapında bir pens geldi. Başka elimizde pens olmadığı için R on bir buradaki takım tutucu. Başka pens olmadığı için daha büyük bir takım takamıyorum, daha uzun. Çünkü bu takım uzadıkça salgı ileriye doğru artacaktır. Buradaki yarım çizgi olan salgı daha uzun mesafede daha büyüyecektir. Her zaman bu takım tabii kullanılacak. Daha büyük takımlar da olur. Ama en azından bir referans verir bize buradaki salgı. Şöyle bir yavaştan çevireyim. Yine gördüğünüz gibi bakın. Aynı buradaki salgı gibi aşağı yukarı yarım çizgilik bir salgı var. Yarım çizgilik bir salgı. Bir de şuna da çok dikkat edin, benim tavsiyem. Buraya koyacağınız e, <clears throat> pens, hemen şuradan gösterelim. Ya da direkt şöyle göstereyim. Şuradaki pens şöyle bakın, burada gözüküyor mu bilmiyorum. İki tane A harfi var yan yana. A A kalite ya da bunda yazmıyor ama mesela şuradan başka bir tane seçeyim. Bakın burada sıfır virgül sıfır sıfır beşten daha küçük bir hassasiyet var diyor. Alacağınız e, pensler böyle olursa bence çok daha iyi olur. Çünkü bunların bir de şöyle sarı renkli kutuda olanları var. Bunların salgısı çok daha fazla büyük. Bunlardan kullanmamanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi bir de diğer görüntülere geçmeden önce şunu e, göstermek istiyorum. Birazdan çalıştıracağız bunu. Son devirde dört yüz hertzlik bir motor bu. Genelde spindle'lar üç yüz dört yüz hertz oluyor. dört yüz hertz ayarladık sürücümüzü ve son devirde çalıştırıp sesine bakacağız. Ne kadar ses çıkartıyor. Şu an elimizde bir hava soğutmalı spindle olmadığı için kıyaslama yapamıyoruz benzer güçlerde ama hava soğutmalı spindle'lar çok daha fazla, üç kat daha belki fazla ses çıkaracaktır burada. Hemen şöyle bir çalıştıralım.
Evet, şimdi e, elimde olan bir e, küçük bir D C motor var. Spindle olarak hobi cihazlarında çok görebilirsiniz. dört yüz wattlık bir e, motor bu. Buradaki spindle'ın neredeyse yarı gücünde. Bu sekiz yüz watt'tı, bu dört yüz watt. Burada hem e, şu kafa kısmındaki salgı ve hem de burada takım üzerindeki salgı ve hava soğutmalı bir motor olduğu için gücü yarı gücünde olmasına rağmen ne kadar ses çıkartıyor. Bunu göstermek adına elimde olan, boşta olan bu motoru da videoya katmak istedim. Hemen şöyle şuradaki salgıya bakalım. Bakın aşağı yukarı bir buçuk çizgi, yani on beş mikron gibi bir salgısı var burada. Evet, bakın takım üzerindeki salgısı da aşağı yukarı beş çizgi, yani elli mikron kadar da takımda salgısı var. Burada on beşti, burada elli oldu. Eğer bu biraz daha uzar ise bu rakam daha da çok artacaktır. Bir de bunun gürültüsünü, arkadaki havayı sağlayan pervanedeki gürültüyü dinleyelim. Duyduğunuz gibi bir gürültüsü var. Dediğim gibi bu, e, dört yüz watt, bunun, e, yarı gücünde. Bir de bu yirmi dört R P M'di. Bu ise on iki bin devir. Yani yine devri de gücü de yarı gücünde ama tahmin ediyorum, e, desibel metre ile ölçsek neredeyse iki katına, bir buçuk katı fazla ses çıkarıyor. Tabii ki motorun gücü büyüdükçe çıkaracağı ses de artacaktır. Evet, şimdi iki görüntü göstereceğim. Aynı motorun yedi yüz elli wattlık bir motor bu. Alüminyum gövdeli. Aynı motorun hem, e, pensin girdiği kovanın içindeki salgı hem de ucuna altı milimetre kalınlığında bir takım takılıp da üzerinden ölçülen salgıyı göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi, e, kovanın içindeki salgı aşağı yukarı iki çizgi gibi iken, yani yirmi mikron gibi iken, takımı taktıktan sonra bu salgı yüz on yüz yirmi mikronlara, yani on on iki çizgilere çıkıyor. Arada muazzam bir fark var. Aşağı yukarı beş altı kat daha büyük fark var. Böyle büyük on çizgi, sekiz çizgi ya da onun üzerindeki çizgilerde salgılar E, sert ya da yumuşak metalleri işlemede yani çok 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 doğru bir tercih değildir. Çok sağlam bir makinenin gövdesinde böyle bir motor kullanılırsa tabii ki alüminyumu kesebilir ama dediğim gibi çok hızlı takım köreltir ve ortaya çıkacak ürün e, kötü bir yüzey işçiliği, yüzey kalitesiyle çıkar. Tabii gürültü, titreşim vesaire bunun gibi olumsuzluklar da olacaktır. Yine burada şimdi iki görüntü daha göstereceğim sizlere. Bu ilk görüntü yanlış hatırlamıyorsam üç ya da dört kilowattlık büyük bir e, spindle'ın e, baş kısmında alınan bir salgı. Aşağı yukarı iki çizgilik yani yirmi mikronluk bir e, salgı var. İkinci görüntü ise benim hali hazırda kullandığım bir buçuk kilowattlık sıvı soğutmalı spindle. Neredeyse salgı e, bir iki mikron civarındadır. Tabi takım üstündeki salgı değil bu. Takım üstündeki salgı biraz daha yüksek ama baş kısmındaki salgı.
Sen nereden biliyorsun? Yani.
Ve son olarak e, şu e, sözlerle videomuzu sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi eğer ahşap işleyecek çok hassas ürünler almayacak iseniz, bir böyle bir makine yapıyorsanız spindle'ın salgısının çok büyük bir önemi yok. Fakat e, metal işleyecekseniz mutlaka dediğim gibi salgısının düşük olması gerekiyor. Bir de kullanacağınız spindle, ülkemizde üretilen yerli spindle'ların büyük çoğunluğunun gövdesi alüminyum ve e, tabii ki sıvı soğutmalı, soğutmalı değil, hava soğutmalı. Alüminyumun şöyle bir dezavantajı var. Zaman içerisinde ısındığında, yani e, spindle çalışıyorken ısındığında alüminyum çok çabuk genleşir. Genleşmesinin dezavantajı şu olur: İçerisindeki rulmanların yerleştirildiği yataklar gevşeyince mil üzerindeki salgı artacaktır. Rulmanların yatakları gevşediği için. Onun için tercih edebiliyorsanız mutlaka mesela bu ürün çelik gövdeli bir ürün. Çelik gövdeli bir ürün seçin. Çelik e, ısındığında alüminyuma nazaran daha az genleşir. E, bazen de e, şöyle yaparlar. Alüminyum gövde alüminyum, fakat rulmanların olduğu uç kısımlarına çelik bir kapak takarlar. Bu bahsettiğim olumsuzluğu ortadan kaldırmak ya da daha e, problemi daha aza düşürebilmek için e, imkan varsa bu da tercih edilebilir. Bir de spindle'ların içerisinde daha kaliteli rulman kullanırlar. Hatta seramik rulman kullanırlar ki zamanla e, ısı daha az olsun, e, genleşme daha az olsun, salı, salgı daha az olsun diye. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir içerik üretebilmişimdir sizler için. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.